Zatül Fuzul denen zırhı İbnül Cevzi rahimehullah diyor, onu rehin verdi. Kime rehin verdi? Bir Yahudi'ye. Çünkü tırık para Yahudilerde çok. Onlar hep stokçudur. Onun için Yahudi vardı Medine'de, yani ticaret yapan. O Yahudi'ye gitti. Adı Ebu Şahm. Yani künyesi Ebu Şahm. Yağ babası demek yani, çeber herhalde. Çok yemiş içmiş. Yağlı bir Yahudiydi herhalde. Ebu Şahm ona gitti, dedi ki 30 ölçek arpa istiyor. Hanımlarına dağıtacak da arpa ekmeği yapacaklar. Evde yemek bir şey yok. Para yok. Devlet kasasının 5'te 1'i onun Allah vermiş ona. Ve alem ennema ganimtum şeyin fe ennellâ humusa. Sen şimdi diyorsun ki 5'te 1'i niye onun oluyor? Hadisle mi sabit? Yahu hadisten olur mu? Ona kalsa hiçbir şey almayacak. Mevla buyuruyor ki 5'te 1'i ganimetinizin velir Resul peygambere aittir. Bu ayet olduğu için yani Mevla vermiş o hakkı ona. Ama o da onu dağıtıyor yine. Dağıttığı için para yok. Bu sefer gidiyor Yahudi'ye diyor ki 30 ölçek arpa alacağım. Sağ. Yahudi diyor ki para. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Sen şimdi diyorsun ki o kadar sahabede zenginler vardı. Hazreti Osman vardı, şu vardı, bu Abdurrahman bin Avf vardı. Niye onlardan istemiyor? Ya onlardan istemiyor. Ona gidip dese ki bana arpa lazım. Para almayacak ondan. Tam bizim tersimiz. Biz de kimden isteriz? Para almayacağı gideriz. Bizde numara çok, hareket çok bizde. Gideriz, ya paramla falan deriz. O da sen hocasın diye. Aa hoca efendi öyle şey mi olur der de para da almaz benden. Ya bu sahtekarlık gibi bir şey yani. <laughs> Mübarek adam şimdi. O ne yapıyordu? Sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor Yahudi'ye. Niye Yahudi'ye gidiyor? Yahudi bana bağışlamaz diye. Yani parasını ister. Param yok, ne yapacağız? Paran yoksa Yahudi ne ister? Rehin ister. Dedi ki sen birden ölürsen ne olacak? Benim param kalır sende. Yahudi rehin ister. O zaman ne yaptı? Bir zırhı vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Aldı zırhı götürdü. O Yahudi'ye dedi ki bunu da rehin bırakayım sana. Ölürüm kalırım dedi. Hani ki paranı tahsil edersin bunu satıp. Borçlu ölmeyeyim ahirette.